Sevgili Hatice Kübra, Arapça kökenli olan isminiz Hatice, erken doğan kız çocuğu anlamına gelmektedir. Hazreti Muhammed'in ilk eşi ve altı çocuğunun annesinin ismidir. Yetenekli ve güçlü bir yapınız var. İşkolik ve başarı odaklısınız. İlk bakışta ne kadar sağlam ve güçlü bir karaktere sahip olduğunuz anlaşılır. Para kazanmak, servet sahibi olmak en büyük arzunuzdur. Daima önde olmayı istersiniz. Zaten disiplinli olan yapınız sizi zirveye kolayca taşır. Algılama gücünüz ve mantık yürütme kabiliyetiniz yüksek. Ağzınız sıkıdır ve duygularınızı karşınızdaki kişilere açmakta zorlanırsınız. Hassas ve kırılgan bir ruh haliniz var. Güzel sanatlara yatkın ve duygusalsınız. Üzüntü ve sevinci bir arada yaşarsınız. Ruhsal gelgitleriniz olabilir. İsminiz pratik, sorumlu, istikrarlı bir yapı kazandırıyor ve emir almak yerine başkalarının çabalarını yönlendirme arzusundasınız. Kararlı, kendine güvenen, yetenekli bir doğanız var. Diğer insanların yaşamlarına ve kararlarına dahil olmaya meyilli olmanıza rağmen herhangi bir müdahaleye kızıyorsunuz. Kendi kararlarınızı vermeyi ve etki alanınızın efendisi olmayı seviyorsunuz. Dokunma ve anlayış yoluyla bir başkasına ulaşmak gerektiğinde kendi ifadenizde bir sınırlama hissedersiniz. Dürüst ve adil olmanıza rağmen konuşmadaki gerçekçilik sizin için şaşkınlık kaynağıdır ve genellikle söylediklerinizden pişmanlık duyarsınız. Ayrıca endişelenme eğiliminiz olabilir. İsminiz çok ciddi olmanıza neden olur ve ifadenizin doğallığıyla gelen mutluluk ve rahatlamayı engelleyebilir. Arapça kökenli olan isminiz Kübra en büyük olan anlamına gelmektedir. Hadicetül Kübra Hazreti Peygamber'in ilk hanımının adıdır. Kur'an'da Necm, Taha ve Duhan surelerinde geçmektedir. İsminizin baş harfi sizi kariyerli ve başarılı yapıyor. Saygı görmeye ihtiyacınız vardır. Sıra dışı düşünceleriniz uç noktalarda yaşamanıza sebep olur. Mahremiyet ise en önem verdiğiniz konudur. Kendinize ait sırlarınız bulunur. Eğer içinizdeki potansiyeli dışarı aktaramazsanız utangaç ve içe dönük bir yapıya bürünürsünüz. Bu da sizi toplumdan memnun olmayan ve tatminsiz biri haline getirebilir. Para tutmakta zorlanabilirsiniz. Şanslı bir çizgiye sahipsiniz. Ünvan sahibi ve daima yükselen bir kişiliğiniz var. İşlerini ağırdan alan bir görüntü çiziyorsunuz. Ön sezileriniz kuvvetlidir. En olumsuz olaylarda dahi umutlarınızı yitirmezsiniz. Tereddütlüsünüz ve karar vermekte zorlanmalar yaşayabilirsiniz. Algılama gücünüz ve mantık yürütme kabiliyetiniz yüksek.
Adınız size ticari girişimlere katılmak arzusuyla pratik, verimli ve yetenekli bir nitelik kazandırıyor. Bir durumun ayrıntılarının genel, genel resme uyduğunu görebilirsiniz ve pratik veya teknik nitelikteki herhangi bir konuda iyi bir yargıya sahip olabilirsiniz. Verimlisiniz ve çok fazla sorumluluk üstlenebilirsiniz. Ancak ciddi oluşunuzdan dolayı kişisel birlikteliğiniz zarar görebilir. Kendinizden talep ettiğiniz kadar başkalarından da talep ediyorsunuz. Anlayış yaratmak veya size yakın olanlara sevgi ve hassasiyet göstermek için doğanızı başkaları ile birleştirmeniz zordur. Sonuç olarak kişisel yaşamınızda çok fazla yanlış anlaşılma ve mutsuzluk yaşayabilirsiniz. Hatice ve Kübra isminizin ortak özellikleri. Oldukça aktif, enerjik, heyecanlı, fiziksel bakımdan güçlüsünüz. Azim, irade gücü, devamlılık, motivasyon, yöneticilik, liderlik, aktivite, yeni bir başlangıç, yaşama sevinci, aşk, ihtiras, dostluk, hoşgörü, sıcaklık ve sabırsızlık özellikleriniz fazla. Zaman zaman agresif olabilir, umursamazlık, kızgınlık ve alaycı tavırlar sergileyebilirsiniz. Kan basıncınız ve vücut ısınız yüksek. Çok neşeli, yapıcı, hareketli, iletişimci ve atılımcısınız. Çevrenizdeki kişilere hayat öpücüğü ve mutluluk verebilirsiniz. Sağlık, canlılık duygularınız bulunuyor. Kaybolan özelliklerinizde ezici ve üstün olma durumları, gösteriş merakı görülebilir. Bazen durgunluk, hareketsizlik, melankoli ve üzüntülü halleriniz ümitlerinizi kaybetmenize sebep olabilir. Işığınız fazla, etrafınıza ışık saçıyorsunuz. Araştırmacı, dikkatli, bilgili ve bilgesiniz. Projeci, entelektüel, iddialı, sabit fikirli, umutlu, açık görüşlü, sağlam duruşlu, sarsılmaz bir kişiliğiniz var. İlham ve mutluluk duyguları taşıyorsunuz. Ancak epeyce inatçısınız. Hep kendi bildiklerinizin olmasını istersiniz. Negatif özelliklerinizde yıkıcılık, karamsarlık, zihinsel depresyon görülebilir. İnanç ve amaçlarınız var. Görevinizin bilincindesiniz. Güzelliğin, sevginin ve barışın arayışı içerisindesiniz. Hayatın maddi anlamına önem veriyorsunuz. Her konuda daha iyi bir yaşam standardı arzularsınız. Epeyce idealist, merhametli, yardımsever, anlayışlı, koruyucu, empati yapabilen, saygı ve şükran duyabilen bir yapıdasınız. Çevrenizdeki insanların sorunlarına çare bulmak için elinizden geldiğince gayret gösterirsiniz. Değerli takipçilerimiz, kanalımızda sadece ön isimlere göre karakter analizleri yapmaktayız. Kişilerin tüm özellikleri, birlikte olmak ve evlenmek istediğiniz insanların sizinle olan uyum dereceleri hakkında detaylı tam analiz raporları için isim soyadı, kadınlar için kızlık soyadı, doğum tarihi, saati ve yeri, kan grubu bilgilerini isimanalizci et gmail nokta com adresimizden bize yazarak ücretli özel danışmanlık hizmeti alabilirsiniz. Aradığınız isimleri ve isim verme rehberi videomuzu Kanalımızın isim baş harflerine göre düzenlenmiş oynatma listesinde bulabilirsiniz. Sizler için hizmet veren kanalımızın büyük bir aileye dönüşebilmesini sağlayabilmek için kanalımıza abone olmanızı, bildirim butonunu açmanızı ve videolarımızı beğenmenizi önemle rica ediyoruz. Ayrıca spor kulüplerine takım ruhu ve motivasyon oluşturmak, hocaların mevki eşleştirmelerini doğru yapabilmelerini sağlamak için kadro ve transfer uyum analizleri, takımın enerjisini, fiziksel gücünü, motivasyonunu yükseltmek, ruhsal yapısını düzeltmek amacıyla formaların ışık, renk ve leke kullanımının enerji çakralarına göre düzenlenmesi konularında sezonluk teknik danışmanlık hizmeti vermekteyiz.